Alarak Mehmet Gerz'le başlayacağız. Aslında genel hatlarıyla Mehmet Bey, özellikle artık Ağustos'u da tamamlamak üzereyiz. Sonbahara başlayacağız. Yeni bir ay, Eylül ayına hazırlanıyoruz. Amerika'da seçimlerin olduğu bir dönem. Bu çerçevede hem dışarıda hem içeride mevcut tabloya ilişkin ne öngörüyorsunuz, neler bekliyorsunuz?
Şimdi söylediğin gibi sonbahara girerken bir koronanın yeniden artması endişesi var. Sayılarda bir artış var. O endişe bir kenarda ama aşıya ve ilaca ilişkin çok yoğun bir çaba olduğunu da görüyoruz. Bu iki haber şimdilik birbirini dengeliyor ama o denge her an birisi lehine bozulabilir, birisi aleyhine. Örneğin çok fazla bir artış olursa ve yeniden evde kalma, bu tür önlemler artarsa bunlar ekonomi için negatif olur. Şu anda dünya piyasaları iyi gidiyor. Sanki aşı ve ilaç bulunacakmış gibi bir gidişat var. Özellikle Amerika'da. Türkiye biraz ayrı. Yani Türkiye'yi ayırmak lazım. Türkiye'nin kendi sorunları, kendi problemleri var ekonomide. Sıra dışı bir ekonomi politikası takip ediyor. Dolayısıyla Türkiye'yi ayrı değerlendirmek lazım ama dünyada şu anda sanki korona sorunu aşılacakmış gibi bir gidiş var. O anlamda bir negatif sürpriz olabilir diye ben bir endişe taşıyorum. İnşallah olmaz ama bu konularda temkinli ve tedbirli hareket etmek gerekiyor.
Peki gündeme ilişkin soru varsa izleyicilerimizden bekliyoruz. Gerisayım@ntv.com.tr e-posta. Mehmet Bey, altında bu yıl rekoru tekrar 2011 Eylül'den sonra gördüğümüz yıl oldu. Siz bu rekoru bekliyor muydunuz? Şimdi tekrar 2000'in altındayız. Bu nedenle tekrar 2000'in üzerine doğru bir yükseliş bekliyor musunuz? Ne öngörüyorsunuz altında?
Şimdi dünyada çok para basıldığı için altının ons bazında 2000 doları geçip daha da yukarılara gitme olasılığını biz görüyorduk. O yüzden fonlarımızdaki altın pozisyonlarını bozmadık, devam ettiriyoruz. Ama bunu söylerken altında zaman zaman 100 dolar hatta daha fazla düzeltmelerin olmasını da ihtimal dahilinde gördüğümüzü belirtmiştik. Çünkü altının 100 yıllık seyrine bakıldığı zaman oynaklık olarak, yani fiyat zikzakları açısından dünya hisse senedi piyasasına benzer bir yatırım aracı olduğunu bilmek lazım ve bunu görmek lazım. Yani altın öyle zannettiğimiz kadar bir güvenli liman yatırım aracı değildir. Yani dalgalanan bir yatırım aracıdır. Ama Türkiye'nin kendi özel koşullarından dolayı son 5-6 yıldır döviz kuru sürekli yukarı gittiği için altın da sonuçta dolar bazında bir emtiadır. Yani altını alanlar aslında Türkiye'de büyük ölçüde dolar TL'nin yukarı gitmesinden dolayı gram fiyatının yukarı gittiğini gördüler. Buna son 6 ay bir senedir ons fiyatının, yani altının kendi fiyatının hızla 2000 dolara yaklaşması, hatta orayı bir ara geçmesi De eklendi. Şimdi burada bizim tahminlerimizden ziyade örneğin Goldman Sachs'ın tahminini paylaşmak istiyorum. Çünkü onlar da tam bildiklerinden değil de çok fazla takip eden yatırımcı olduğu için 2100 dolardan 2300 dolara <clears throat> çekti tahminini. Onlar o tahmini yaptıktan sonra 2000 doların üstünden bir kar satışı geldi. 1900 dolarlara geriledi. Bence şu anda koronavirüsü tedavisine ilişkin haberler de takip ediliyor. Yani o taraftan olumlu haber geldiği sürece altın bir süre buralarda bekleyebilir. Yani 1900-2000 dolar arasında. Ama Eylül'e doğru inşallah olmaz ama sayılar artarsa, koronavirüs etse yakalanan kişi sayısı tekrar artışa geçerse, ki öyle bir trend var maalesef. O zaman tekrar altının 2000 doların üzerine attığını görebiliriz. Burada tabii dünyadaki para arzı da önemli. Yani yeni para basılıyor mu yoksa olan para geri mi çekiliyor? Özellikle Amerika'nın ne yapacağı çok önemli. Seçime gidiyor sizin de dediğiniz gibi Kasım'da. Tekrar bir tür ekonomiyi desteklemek için para basarlarsa bu da altının 2000 doları tekrar geçmesine neden olabilir.
Piyasalara devam edeceğiz ama aktaracağız ama biz Mehmet Gerz'le yayına devam edelim. Şimdi izleyicilerimizden sorular var Mehmet Bey. Özellikle mevduat faizinde yükseliş var. İşte paramı burada mı değerlendirmeliyim diye Akın Bey bir soru göndermiş. Yine altın soruluyor. Borsada dönüş ne zaman olur? Yeniden böyle bir sert yükseliş bekliyor musunuz diye Erdal Bey bir soru sormuş. Bora Bey yatırım için fon tercih etmeli miyiz? Edeceksek ne yapalım demiş. Uğur Bey de paramızı bu dönemde nereye yatıralım demiş. Ne dersiniz? Yani hem içeride hem dışarıda artık yeni bir aya, yeni bir döneme, sonbahara girmeye hazırlanırken portföylerde özellikle yatırım tercihleri ne yönde olmalı? Ne dersiniz?
Şimdi <clears throat> ya Türkiye'ye ilişkin beklentiler tam net olmadığı için yatırımcıya direkt hisse senedine gir veya tamamını mevduatta değerlendir diyemiyoruz. Tamamını dövize koy da diyemiyoruz. Bizim önerimiz bir sepet açıkçası. Onu tekrar ederek başlayayım. Çünkü aslında yatırım bir sepet yapmaktır. Biz burada 100 liralık bir portföyde %35 hisse senedi, %35 altın ve döviz karışık, birlikte düşünelim. Çünkü hepsi aslında dolar bazında. Kalan %30'u da mevduat şeklinde öneriyoruz. Mevduat faizi evet çok düşüktü. 7-8'e kadar düşmüştü. Enflasyonun altındaydı ama şimdi tekrar 11-12'ye geldi. Yani orada 3-4 puanlık bir faiz artışı aslında fiilen oldu. Şu anda enflasyona yakın, yer yer enflasyonun üstünde bir mevduat faizi söz konusu.
Dolayısıyla %30'unu, üçte birini yaklaşık mevduatta tutabilirler. Kalan kısmı da aslında çok fazla şaşırtmadan söyleyeyim. 1/3 kuralı diyorum ben buna. Bireysel emeklilik fonları için de geçerli. Yani üçte birini hisse senedinde, üçte birini faizde, kalan üçte birini de altın ve dövizde değerlendirilirse şu anki Türkiye koşullarında basiretli bir yatırım olur diye düşünüyorum. Bunu tabii yatırımcı kendisi yapamıyorsa bunu yapan yatırım fonları var. Özellikle değişken fonlar, çoklu varlık fonları bu karışımı yatırımcı için hazır yapıyor. Tefas üzerinden bunlara bakmaları, ulaşmaları mümkün. Altına ilişkin beklentilerimi paylaşmıştım. Yani portföyde %10, %20 olmasında fayda var ama altın öyle ki çok albenisi var. Altın al dediğin zaman bütün parasıyla yatırımcı altın almaya kalkışıyor. Bunu önermiyoruz. Yani zaman zaman sert düzeltmeler yaptığını zaten iyi yakın takip edenler görüyorlardır. Hisse senedine ilişkin görüşümüz de şöyle. Evet, portföyde 3'te 1 yer olması gerektiğini savunuyoruz. Çünkü dolar bazında son 10 yılın en dip seviyesine yakın. Gerçekten ucuz Türkiye borsası. Yani toplam borsanın piyasa değeri Amerika'da ortalama bir şirketin piyasa değerine yakın. Yani o kadar ucuz. Ama Türkiye'nin önünde makroekonomik olarak bir kemer sıkma dönemi olduğunu da kabul etmemiz gerekiyor. Yani zaten kamu faizlerin artışına göz yumarak Merkez Bankası politika faizini açıkça arttırmasa da diğer her türlü faizin 3-4 puan yukarı gelmesi bu kemer sıkma döneminin başladığına işaret ediyor. Bunun harcamalarda, bütçede, gerek kamuda gerek özel sektörde bir zorunluluk haline geldiğini ve bu sonbahar döneminden sonra kendini çok daha hissettireceğini düşünüyorum. Dolayısıyla borsada çok coşkulu bir getiri beklemiyorum açıkçası. Yani çok ucuz olduğu için yatırım portföyünde bir miktar olmasında fayda var ama borsanın buradan çok ciddi primler yapmasını ben beklemiyorum. Çok ucuz olduğu için belli üçte bir portföyümüzde taşıyalım. Ama şunu da söyleyeyim, borsada bir düzeltme oldu. Geçtiğimiz dönemde küçük hisse senetlerinde çok kontrolsüz, biraz da spekülatif hareketler vardı. Faizlerin yukarı gelmesiyle bunun bir miktar törpülendiğini, burada liderliğin tekrar büyük ve orta ölçekli şirketlere geçmekte olduğunu görüyoruz. Bunun sağlıklı bir trend olduğunu söylemek istiyorum. Borsa İstanbul'un yayınladığı reklamdan bahsettin. O da zaten benzer bir amacı güdüyor. Yani borsada çok fazla spekülatif hareketler vardı. Bunlar yavaş yavaş sona eriyor. Tekrar normal bir borsa haline geliyoruz. Yani BIST 30 hisselerinin, BIST 100 hisselerinin liderlik ettiği, belki daha ölçülü getiriler olacak. 2 katına, 3 katına çıkmayacak ama yani buradan borsaya yatırım yapanlar bir senede faiz seviyesini %15 kabul edelim. Onun 2 katı gibi bir getiri elde ettiklerinde, yani %30 getiri elde ettiklerinde bu oldukça makul bir getiridir ki sağlıklı bir borsada böyle işler.
Şimdi bir iki soru var Mehmet Bey, böyle hızlı hızlı kısa kısa yanıtlayalım. Akif Bey diyor ki yani resmi olmasa da sonuçta fonlama maliyetinin yükselmiş olması döviz kurları ve altında bir hareket yaratabilir mi demiş. Nuray Hanım da diyor ki yani orta vadede dolarizasyonda bir azalma beklenebilir mi? Özellikle doğalgazın böyle bir etkisi olabilir mi demiş.
Ya doğalgazla ilgili dün Fatih Birol Bey'in yaptığı açıklama gerçekten değerliydi. Çünkü en azından bu konuda dünya çapında uzman olan bir Türk objektif bir analiz ortaya koydu. Gördük ki evet gerçekten önemli bir rezerv bulunmuş. 80 milyar dolar en az ama bir 6 milyar dolar yatırım yapılması gerekiyor ve çok sıkıştırılırsa takvim 2023'e yetişmesi mümkün diyor. Dolayısıyla piyasalar için çok uzun vadeli değil ama orta vadeli bir beklenti olarak orada duruyor bu. Fatih Bey'in bunu teyit etmesi gerçekten bizler açısından önemli oldu. Şimdi dolarizasyonun engellenmesi için biraz önce bahsettiğim gibi Türkiye'nin sıra dışı makroekonomi politikasını bir şapkasının önüne koyup bir düşünmesi gerekiyor. Çünkü yani şu rakamı paylaşmak istiyorum müsaadenizle. Geçtiğimiz 5 yıla ben baktım. Türk lirası %60 değer kaybetmiş. Bu çok ciddi bir değer kaybı. Buna mukabil benzer ülkelerden örneğin Brezilya reali %37, Güney Afrika %24 ve iyi bir örnek olarak da Hindistan %11 değer kaybetmiş. Rezervlere baktığımızda Türkiye'nin 30 milyar dolar rezerv harcadığı bu senede örneğin Hindistan rezervlerini 50 milyar dolar arttırmış. Yani bütün bunlar tabii ki turizm kaybı Türkiye açısından çok önemli. Türkiye dünyanın en önemli 5 turizm destinasyonundan biri. Bu açıdan çok ciddi bir hit yedik.
Girls want to I want you to suck my cock.
Yani ekonomik olarak yara aldık. Ama realite buysa ekonomide adımların da buna göre atılması gerekiyor. Demek ki Türkiye'nin bir miktar kemer sıkması gerekiyor. Çünkü bütçesi çok açıldı. Türkiye'nin bütçesi ve cari açığı aynı anda açıldığı zaman buna çifte açık deniyor. Bu sefer döviz kurunu, faizi ve sonra da enflasyonu tutamıyorsunuz. Bu realiteyi düşünerek Türkiye'nin Eylül itibariyle bence artık bu ay itibariyle ki faizlerin yükselmesine aslında izin verdi. Diğer realiteleri de kabul edip ona göre hareket ederse önümüzdeki birkaç senede makro resim yavaş yavaş düzelebilir ama eğer kabul etmezse ve aynı politikada ısrar ederse korkarım ki nasıl döviz kurları kontrolden çıktıysa geçtiğimiz birkaç senede enflasyonu da kontrol altına almakta zorluk çekecek.
Mehmet Gerz, Ata Portföy Genel Müdürü bu sabah geri sayımda konuğumuzdu. Onu uğurlarken